Oyunbros'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tolgan. Bugün sizlerle çok farklı bir şey yapacağız. Ve ben bu çok farklı şeyi yaparken yanımda da Soflu olacak. Hoş geldin Soflu.
Hoş buldum.
Evet e, arkadaşlar bu e, videoda dondurma yiyeceğiz birlikte. <laughs> Şöyle göstereyim iyice. Şimdi e, Algida Klasik yiyeceğiz. Algida Klasik'in benim daha öncesinde denememiş olduğum yeni bir şeyi varmış. Orman meyveli. Bakalım, ben böyle kırmızı meyveleri severim. Umarım güzeldir. Şöylece bir açılışını yapalım. Ve zaten ekranda da aynı zamanda gördüğünüz üzere bu classics kazandırıyor nokta com üzerinden dondurmayı yedikten sonra çubuktaki kodu kullanaraktan bir şeyler kazanacağız. Onlar da birazcık sürpriz olsun diyeceğim de sürpriz değil aslında. Video kapağında gördüğünüz üzere Wolfteam içerisinde hediye kodu alacağız ve bu hediye kodunu Wolfteam içerisinde kullanacağız. Haydi bakalım, şu dondurmayı yiyip geliyorum ben.
Oh, you touch my tra-la-la. Mmm, my ding-ding-dong.
Evet, dondurmayı bitirdim sonunda e, ve önümde bir, e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz haneli bir kod var. Şöyle kamerada hiç sanmıyorum gözükeceğini ama dondurmanın çubuğunda bulunan bu, bu kod. Şimdi buraya girdikten sonrasında şifre gir diyoruz ve bu kodla Netmarble oyunlarından herhangi birisinde istediğinizi alabiliyorsunuz. Şimdi şurada görebildiğiniz, görebileceğiniz üzere bu arada bir liraya gayet güzel dondurma. Onu da söylemek istiyorum. Orman meyvesi hiç de fena değilmiş. Gayet beğenerek yedim. Ee, bunların arasında Paramanya'da on üç T L, Seven Nights'ta on T L, Evil Bane'de on T L, Wolf Team'de yirmi T L, Goley'de yirmi T L ve M-Star'da yirmi T L değerinde kod alabiliyorsunuz. Ben Wolf Team'de yirmi T L değerindeki kodumu alacağım. Algida Classic şifresini girerekten e, N beş Y S H H beş J diyoruz ve devam ete basıyoruz. Evet, şu anda kodumuzu aldık. Ekranda görüyorsunuz, hediye kodunu kullanarak oyunun keyfini çıkarabilirsin şeklinde bir mesaj var. Bir güzel bir dilek mesajı ee, ve altında da oyun içerisinde kullanacağımız bu kod var. Kodu kopyala butonuna basarak güzel bir e, kolaylık yapmışlar. Kodu kopyala butonuna basarak otomatik olarak kopyala paneline yapıştırabiliyorsunuz. Evet, şu anda siteye giriş yapmış bulunmaktayız. Burada Joy Para bölümüne mouse'un az bir şey böyle ucunu getirdiğinizde sitede web sitesinde, Joy Game web sitesinde hediye kuponu gir bölümüne girerekten burada istediğimiz oyunu seçiyoruz bu arada. Hangi oyundaysa kuponumuz. Ee, biz bunu kopyalamıştık. Ben bunu bir gireyim. Heh, şöyle kopyala yapıştır yaptığımda zaten otomatik olarak hepsini girdi.
Devam et diyelim abi ve ürün aktif hale getirildi. Eğlencenin tadını çıkarın şeklinde mesajımızı aldık. Kapat butonuna basaraktan oyun içerisine geçebiliriz o zaman sanırım. Evet, siteye girdiğimiz kodlardan gelen iki tane kutu oldu. Rastgele hediye kutusu. O rastgele hediye kutularında ben açtım. İki tane silah çıktı. Şöyle göstereyim. Bunlar daha öncesinden gelmiş olan hediyeler var bazıları. Bir tanesi E M otuz iki M C, diğeri de S Z beş yüz elli A T. Bu iki silah çıktı. Şunlar falan, onlar hep hediyelerden, başka şeylerden. Ee, bu iki silah var. Ben ekipmanlarıma hepsini dizdim ve şimdi sufle ile oyun gireceğiz. Bakalım neler olacak. Oyuna girdik. Şimdi bir silahları şöyle bir test sürüşüne çıkardıktan sonrasında bir ölüm oyunu kurdum ben. on dakikalık yüz yirmi puanda, ya on dakika veya yüz yirmi puan şeklinde bir ölüm oyunu yardırıyoruz. Şu anda dörde üç bir şey var ama ölüm oyunu olduğundan dolayı o kişi sayısı çok büyük sıkıntılara sokmuyor oyunu.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Alamadım ya. beş vuruş vurmuşum, dört vuruş vurmuş o da. Anla ki. Bu giriş haritası abi. Oh, kafasından vurdum.
Tam kafadan. Büyük kurt.
İntikamımızı almıştık neredeyse. Bu giriş haritası oyunu ben ee, ne zamandı ya? Kapalı beta mı oluyor? Yani tam olarak hatırlamıyorum hangi belli bir özel bir evresinde mi oynadım yoksa ee,
Mavi takım önde. Kazanıyor.
ilk zamanları mıydı? Tam olarak hatırlamıyorum ama en böyle en en başlarda oynadığım maplerden bir tanesiydi bu.
Büyük kurt.
Bu map'i gördükçe bir böyle hafiften nostalji hissiyatı uyanıyor içimde. Bu dürbünlü taramalı silah gayet güzel. Sende sıkıntı yok değil mi bu arada?
Yok.
İyi iyi. Sufle'de bir oyunu kapatması gerekmişti de şu anda bir sıkıntı yok.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Oha, adam kafama bomba attı ya. Vay anasını. Quick Grenade'le öldüm. Şuraya şey yaptı adamlar. Kendi silahımızı alalım. Hükmediyorlar resmen. on yediye beş, on beşe yedi. Ya çok zor bir nokta ya. Başka bir yerden şey yapmam lazım. Sniper'ı alabilirsem sniper'la şey yapacağım. Hemen de vuruyor.
Mavi takım önde.
Hemen de vuruyor.
Kazanıyor.
Şuradan bir şeyler deneyeceğim. Ya kafana kafana vururlar böyle.
Büyük kurt.
Yerimizi biliyorlar. O tarafa pek gitmeyeceğim. Sniper mı abi bu? Sniper'sa buradan deneyebilirim ya.
Vuramadım.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Uf, temiz vurdum. Çok temiz vurdum.
Savaş kurdu.
He. Vuruyorum birader. Allah! Ne oluyor lan? Alo. Oğlum.
Ne oldu?
Adamın silahı beni geriye ittirdi.
<laughs> Çok iyi.
Değişik bir özellik. Şimdi ben bendeki sniper'ı aldım. Şuraya geri çıkacağım. Dur bakayım.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Burada şimdi görüyorlar. Şurada pusan adamı bu şekilde de indirebiliriz. Şöyle ara ara bakalım da. Oo. Ne yapmışsınız birader burada? Adamlar gelmiş ya. Hop! Vuramadım lanet olsun.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Ne hareketli adamlar ya. Vuramadım. Vurdum mu onu? Vurmuşum ama hasar yetmemiş öldürmeye. Şuna geri geçelim. Biraz yakın dövüş. Oo. Kafana vurdum birader. Soflu'nun nickine bu arada dikkat etmişsinizdir.
Sniper'la.
Soflu Baba King. Benim bu hesap önceden vardı zaten. Klanım bile var. Lan. Ne arkacısınız birader. Soflu Baba King ve Hero King
Mavi takım önde. Kazanıyor.
bir ittifak kurdu şu anda resmen.
Büyük. İkili combo.
İkili combo.
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Neredesin biraderim? Kafana vurmaya geliyorum.
Bizim base'e çok yakın.
Bizim.
Evet. Aa, şu an önümde öldüm mesela.
Ben sizin base'in içindeyim, içinde. He? Gel bakayım.
Geliyorum geliyorum bekle.
Adam mısın lan?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Aa vallahi geldi.
Ay, abi.
<laughs> Abi içindeyim dedim.
Bizim base'deymiş ya.
Kaç vurmuş? Bir kere vurabilmişim ya. Çok kötü taradım adamı. Bizim base'de misiniz siz? Oo, iki tane adam. Ne soteci çıktınız birader ya. Gel buna gel. Şunu alalım da şunları bir gömelim.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Oha! O nasıl?
Uf, çok güzel silah.
Abi şu sizin Hero King çok feci oynuyor ya. Böyle havaya zıplaya zıplaya vuruyor.
Tam kafadan.
İndirdim adamı.
Büyük kurt.
O baksana.
Kral öldü.
on kill streak yaptı adam. on kill'dir ölmemiş ya.
Yaşasın yeni kral.
Onun silahını almak isterim.
Bak bak bak, tamam tamam, bu el bombasıymış abi. Silahın özelliği değil.
Mavi takım önde.
Savaş kurdu olduk yine.
Kazanıyor.
Karşılaşma tam kafadan.
Ölür müsün lan? Hah.
Süper kurt. Kral öldü.
Süper kurt oldum.
Yaşasın yeni kral.
Gel buraya gel. Kaçma. Neyse bizim adam indirdi.
Oh, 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 oh. Üçlü combo.
Üçlü combo mu yaptın?
Evet.
Bizim adamı vurdum ya.
Mavi takım önde.
<laughs> Kafasından vurdum bir de.
Kazanıyor.
Lan. Karşıdan vurdular. Abi şu sniper'ı kullanırken çok darlanıyorum. Bak yine çektiği içine. Kimse gözükmüyor. Oha!
Mavi takım önde.
Adam buradaymış lan.
Kazanıyor.
Geldi yine geldi. Base'e girdiler. Taramalıyı çekmenin vakti geldi. Bu diğer silahı bu arada burada kullanamıyorum. Ağır silahlar ee, kullanılamaz olduğundan dolayı imiş.
Büyük kurt. Tam kafadan. İkili combo. Savaş kurdu.
Şuradan kaçalım. Bak şuradan zıp... Base'di. Birader. Nereden vuruyorsunuz anlamış değilim ya. Garip garip yerlerden şey yiyoruz.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bu da harbiden
Bütün düşmanları yok.
Arkamdan geldim bıçaklayacaktım ya.
Büyük kurt.
Ha? <laughs> Sen beni mi bıçaklıyordun?
Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Neredesin?
Evet.
Gel bakayım buraya gel. Gel bıçak gel ya. Gel.
Ya gel neredesin? Gel bıçakla.
Gel. Oğlum başka bir adamı bıçakladım lan sana bıçaklayacağım diye.
Bizim sen misin şu? Gel.
Birader. Ya oğlum benim canımı eksiltmişti ama adam ya.
Tamam al işte. <laughs>
Senin bıçak da şekilliymiş ha.
Tamam, değil mi?
Mavi takım önde. Kazanıyor. Büyük kurt. İkili combo.
Nice. Lan oğlum ateş de edilmiyor şunun içinde.
Bütün düşmanları yok edin.
Sizin bu Hero King oynuyor ya.
İki kişi kaldınız çünkü ya. Üçüncü oldu.
Bütün düşmanları yok edin.
Azılı düşmanım o. Adam otuza altı oynuyor. Wow. Helali var.
Tam mavi takım önde.
Nice.
Kazanıyor.
Onu da al.
Büyük.
Bunu da al.
Kral öldü. Yaşasın yeni ölüm.
Oh, üçte üç.
İkili combo. Savaş kurdu.
Güzel gidiyoruz aslında da bizim adamlar herkes korktu kaçtı birader.
Sinsi at. Üçlü combo. Süper kurt.
Öbürü de arkacı. Sniper'ı çektim. Çekerim emaneti. Gel bakayım. Oo. Bayağı havalı bir şey aldım elime ya. Susturuculu falan.
Mavi takım önde.
Yakınlaştırmalım böyle.
Abi
Bütün düşmanları
Ha, silah.
susturuculu falan böyle ya.
yok.
Bayağı sağlam bir şeye benziyor.
Bizim, bizimkinin bir tane silah var. Half-Life'da böcek atan silah var ya. Oh.
Ha o tarz aynen.
Sinsi atak. Büyük.
Real Runner'ı indir. Lan oğlum lan. Girdaba takıldık. Bunun kırk mermisi mi var ya? otuz beş.
Uf.
Baya baya tarıyor.
Kaç vurdum sana ya? beş vuruş diyor ya.
Mavi takım
Ha?
beş vuruş.
önde. Kazanıyor.
dört vuruş, ben beş vuruş abi, niye ölmüyorsun?
Abi yetmiş bir canım kaldı. Sizin Hero King'i yerinden ettim aslında da.
Süper. Kral öldü. Yaşasın yeni kral.
Sanırım puanda geri gelmemiz için yeterli vakitimiz yok. Bak yine bomba attı.
Bütün düşmanları yok edin. Son bir.
Adam bombayla yok ediyor ya. Gel gel gel.
Gel.
Bekle dur bekle. Bekle bekle. Taramalayalım geliyorum.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Emaneti aldım. Bak bizden bir kişi daha çıktı. Bir... Ne kaçak oynuyorsunuz ya.
Bütün düşmanları yok edin.
kırk saniye kaldı ondan herhalde. Lan bu oyun zaten bitti diye. Öleceksin mi artık? Bıçak atacaktım ha, yemedi. Şunu al. Bir tane bıçak atacağım ya.
Gel üstten gel.
Son yirmi beş saniye.
Lan oğlum. Kaç vurdum ben sana?
Bilmiyorum.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Gel buraya gel.
Base'e gireceğim.
Büyük kurt. Son on saniye.
Arkadan vurdu yine birader. Ama silahlar güçlü ya. Gel gel gel. Lan oğlum. Var ya bu bu map'in bu map'in bu adamlar rakip zaten şey Hero King rakibimizdi.
Görev tamamlanamadı. Kayıp.
Adam şey yani şu şekilde şey olarak da böyle Avengers istediğimiz hedef olarak da o gözüktü ama yetmedi. otuza ben otuz iki kere mi öldüm ya? <laughs> Evet abi, skorlarınızın yarısını benden almışsınız. Teşekkürlerinizi kabul ediyorum. Bu arada seviye atladık. Onbaşı rütbesine yükselmiş bulunuyorum. Videonun burada sonuna geliyoruz. Beğendiyseniz, eğlendiyseniz ve keyif aldıysanız videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Aynı zamanda oyunu indirip oynamak istiyorsanız da aşağıda açıklama linki bölümlerinden yardırabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.